Abi oynadın mı?
Hayır oynayamazsın sen.
Ben oynamam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İyi, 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 iyi
Nasıl oynadın?
Ya
Bak iyi izleyin çocuklar.
oyunlar. İyi oyunlar.
neden gitti ya?
Elini çek oradan, ben adamı vuramam yoksa.
Ah be.
Bak gördün mü? Adam hile.
Kim ile abi?
Ne diyorum çocuklar?
Abi.
Efendim.
Evet.
Şu sabit yap da gözüm almasın.
Oha.
Yani benzer bir hali yok bunların.
Şimdi işte Efe geldi sağında sağında.
A V M'yi alayım mı?
Bomba kuruldu.
Yapma be.
Gladio kazandı.
Abi e, şuraya
Böyle bu böyle.
Bomba bölgelerini koru.
Beyler ne oluyor? Kanka arkasına şarkı koy, tamam mı? Sesimiz çıkmasın.
<laughs>
Helal be Ömer. Güzel attı ha.
Abi bir şey.
Bak. Bak gördün mü? Ben, benim de bir sorun var ya. Sen bak biraz elini çek, ben oraya ben geniş oynadığım için. Geliyor bana. Ne dedin Muhsin?
Adam tamirhane.
Vurdular.
Bomba kuruldu.
M S gibi biliyor musun?
Hı.
Lan plantteymiş ya. Plantte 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 beyler. Dalın ikinize dalın.
Bu ne abi?
Oha.
Gladio kazandı.
Oha.
Oha yani. Gerçekten oha.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Hayırdır ya. F beyler.
Bomba bölgelerini koru.
F dört çekin, F dört çekin hadi alt F dört çekin.
Yok ya. Önceden de diyorlardı. Çekiyordum oyundan açıyordu. Ben de ne yapıyordu diye. Artık üç nokta.
Allah Allah.
Lan tahta mer gelmiş. İnsan biri söyler ya. <laughs> Zorba. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Efendim.
Öldüreceksin yani.
Aşure yiyor.
Var var bak.
<laughs>
Oğlum ne oldu sana? Lan adam o kadar
Bomba
Yoruldum kanka.
öldüm lan
Bak
kuruldu.
seni. Adam
yemeğim içimliğim yok.
Gladio kazandı.
o kadar öldüm oğlum seni.
Ve ilk elim.
Bomba bölgelerini koru.
İstersen oynayayım bak. T K atayım.
Oyna abi.
Oynuyorum hadi izleyeyim.
Tamam. Sesim gitti ya.
Karanlık geliyor.
Karanlık tutuyor.
Bak T K mı çaldı ya?
Pardon.
Önemli değil.
Ay, yine benim kaldı ya. Var ya hepimiz çatır çutur ya.
Nasıl oynuyorum?
Süper.
Mükemmel değil mi?
Ben söyleyeyim. Ben de puanı
A Plant'te?
yüz puan.
Tamam A'dayım ben.
yüz.
Galiba. Ya da değil ya. Ben yanlış duydum.
Ya boş. Boşmuş. B ya B B. B. Basıyor.
<laughs>
Zula kazandı.
Helal be.
Eyvallah.
<laughs> Adamı canını azaltmış bizim Çağrı.
Bomba bölgelerini koru.
İstersen sağ tarafıma geç.
Merhaba.
Karanlık tutuyor. Lan oğlum buradaymış kendi yerimiz. Karanlık boş da.
Oha.
Alırsın onu ya.
Abi sen kaç?
Sağdan ben ne deniyor ya?
Söyle. Gelince uyuyorum yani.
Ben, ben on birde oynuyorum. Bir. Yani bir.
Burada mı kalacaksın?
Hayır. Yarın okula gitmesen İngilizce.
Adam karanlıkta.
Ne?
Arka arka. Alırsın onu.
Ne diyorum? Bir şey gelmiyor. Niye?
E, elime dokunmasana.
Mermi bitti ya.
Bile ya.
Nerede?
Yerden silah almış.
Kuruyor.
Bomba kuruldu.
Ya ben
Kör oldum.
Gladio
botum ben ya.
<laughs>
kazandı.
Botum. Heyecan yaptım. Botum ben ya.
Aa, benim silahla vurmuş.
P U B G oynuyor.
Bomba bölgelerini koru.
Kim? P U B G sevmiyorum ya.
Aa, P U B G oynayan var mı oyunu? Ben oynuyorum.
Ya ya oynuyor. Ama onun da onun da videosu oynuyor.
Ama Valorant oynuyordum da zor olmuş ya.
Onun da dışarı
Bir karanlık dört A.
sıkıcı.
Bilal'la beraber oynamak için oynuyorum.
Karanlık değil. Gitti karanlık.
Öyle.
Diğerleri de.
Olan zor ya. Zor maç olmasın.
İnşallah. Yani ilk elim bu kadar oluyor.
Neyse ya. Ya şu seti açıp durup. Base base ya. Bu sürekli base kalıyor. İyi ki bir Glock'u var bunda ya. Alırsın bunu.
Muhsin ben sana elime bu yüzden dokunma dedim.
Zula kazandı.
Hadi canım.
Bak vuramadım.
Hadi canım, gördün mü?
Bomba bölgelerini koru.
Neyi? Efendim.
Ama söyleyeyim. Başka bir yere
Abi kardeşim kaç yaşında?
Kardeşim değil ya. Teyzemin çocukları.
Ha, kaç yaşında?
kırk altı.
bu bir şeye saklanıyordu.
Gençler yaşını söyleyeyim. Ben sizi şu an duyamıyorum o yüzden.
Oo, öldürdüm.
Tamirhanede.
Senin de mi sekiz?
Abi ben boş.
Seninki de mi sekiz?
Yok, on iki. Hayır. Hayır, altı altı. Ne ne?
Ya kardeş konuşacaksan bari şu mikrofonunu kapat öyle
Ne ne?
Bomba kuruldu.
konuş ya.
Okey.
Ne? Mustafa abi.
Beş ya.
Sen ne salak adamsınız ya?
Aa siktir ya.
Hemen solunda görünür.
İnternetim gitti.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Geri zek.
Diğerinin canı az da.
Basitinde.
Zula kazandı.
Helal.
Ne yeniliriz ya?
Bomba bölgelerini koru.
Hayırdır ya. Hayırdır abi, hayırdır.
Vallahi yok. Çevirebilir miyiz? Çeviremeyiz.
Karanlık bir. Canı az. Karanlık bir.
Bıçak atacaktım.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Ya bu butonu sürekli.
Adam bizim base'den geliyor. Oğlum olur mu? Bizim base'den geliyor diyorum, hala karanlığa bak.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Yurdun interneti bu kadar oluyor beyler, kusura bakmayın.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Hadi. Ben de B'ye gideyim, ben de B yapayım.
Karanlık geliyor.
Bomba kuruldu.
Lan bom bomba attığını gördüm ha. Bombayı nereye kurdunuz?
Merdivende. Merdivende hala.
Lan. Biri de şeyden geliyor, tamir arkası gelecek. Biri merdivende, biri tamir arkası. Zaman oynayın. Lan tamir arkası dediğim orası değil aptal. Adam bilerek geliyor.
Doğru konuş lan gerizekalı.
Ay pardon reis. Özür dilerim. Adam şimdi bombayı çizerse ama ben de çizeceğim.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Aa tamam hadi yırttık.
Bombayı kur ve patlat.
Kol lazımsa göndereyim. <laughs> Tamam ne diyorsun?
Ne yaptırıyorsun sen?
Ukrayna ve Rusya savaşını bilen var mı? Ukrayna ile Rusya savaşını bilen var mı?
Yedi bombayı cana.
Çok kolay bunlar ya.
Bomba kuruldu.
Bence de hocam.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Lan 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 lan. Mustafa bıçak atma lan, bıçak atma.
Zula kazandı.
Attın mı lan?
Attım.
Helal olsun be.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Şu ne ya? My Spor baba. Baba.
İnterneti iyi olunca güzel oynuyor.
Oha Mustafa keskin var lan karanlık girişinde.
Ya pusmuş.
Aa bizim base geliyor beyler.
Adam base'den geliyor.
Bizim base geliyor. Hadi kanka arkanda arkanda bizim base.
Arkada biri daha var.
Bizim base. Kanka bizim base ya.
Gladio kazandı.
Ama ya. Beyler bombayı biz kuruyoruz. Beraber gidelim. B hepimiz B.
Bombayı kur ve patlat.
Toplu B hadi. Bonnie hadi Bonnie.
Efendim.
Hadi kardeşim B'ye gidiyoruz.
Tamam. Ah be.
Saklanma zorba sikeceğim şimdi belanı.
Arkandayım. E seni saklanıyor. Ben sniper'ım.
Tutarsa atsana ileri. Adam plant de ha.
Ya senin yüzünden öldü. <laughs> Ben alırdım onu.
Gladio kazandı.
Oğlum bu orospu ikidir beni öldürüyor lan. Çok kötüyüm var ya. Kötü oldum şu an.
Bombayı kur ve patlat.
Az silah değiştireyim dur. Ama toplu gidersek alırız beyler hadi bak. Zorba saklanma sikeceğim senin de bak.
Çocuk elime masaya çok dokunduğundan dolayı elim kayıyor.
Çaresizlik.
Ya gene pusmuş. Bir de çöp var.
Abi adam sisli duvar arkası vuruyor.
Karanlık. Karanlık. Helal.
Zula kazandı.
M L'de olmasa ne yapardık ya?
Yani yatın kalkın dua edin oğlum bana.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Oha lan. Arabanın önünde beyler. Bonnie kardeşim sana bak benim silah alsana yerdeki. Sana bir bomba göndereyim mi?
Bu mu?
Kanki adam karanlıkta bak. Bonnie tamam mı?
Tamam.
Sıkma lan sıkma lan. Ah be paşam sıkma görmedi seni. Bak ona doğru bak ona doğru bak seni görmedi. Plant de beyler de bak kafası gözüküyor. Helal. Biri karanlıkta bak bu çöpün orada beyler.
Ya abi hani.
Çöpün orada.
Çöpte mi? Tamam ben de.
Çöpte çöpte çöpte.
Çöp çöp çöp.
Loki kafasını görüyorsun kardeşim.
Zula kazandı.
Orada bir bırak artık amına koyayım adam bırak da bir şey yapalım.
Bombayı kur ve patlat.
Uzatma yemeyelim beyler hadi.
Öldüm. O kabloya dokunma, elektrik çakar.
Ben de farkındayım. Tek sen değil.
Bombayı yemedi adamı.
Base'den geldi.
Ya öf.
O öyle abi ya. Saklanma lan. Geldi geldi. Loki sağında, Loki sağında. Ha orada kanka. Sağ sağ sağ. Ha çıkacak karşına. Hadi canım.
Gladio kazandı.
Bir de bizim benzeri. Neyse olabilir beyler. Uzatmayı neden yedik biliyor musun? Şu an bir e, video çekimindeyiz. Daha kaliteli bir maç olsun diye her şey. Yalanımız ki.
Bomba bölgelerini koru.
Beyler full A, full A, full A beyler. Hepsi A.
Hepsi ama abi.
Aynen paşam hepsi A.
Gidiyorum. Başlıyorum.
Bomba kuruldu.
Silah sandım ya. Sprey silah sandım.
Tamam biri uzundan geliyor. Çöpün orada kanka. Solunda solunda. Aa adam sana hadi taşacaklarını yesinler sen hadi Elizabeth'ler yesin. Hadi aslanım benim be.
Helalsiniz be. Aldık ya.
Helal be. Mia Khalifa senin taşaklarını yesin tamam mı?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Efendim o.
Mia Khalifa diyorum senin taşaklarına kurban olsun.
Tövbe tövbe.
Bomba bölgelerini koru.
Beyler full A, full A beyler full A.
Yine mi?
Aynen A dönün. Hepsi A.
Tamam. Taarruz aldım gidiyorum.
Zula kazandı.
Helalsiniz ya.
Aynen abi.
Bomba bölgelerini koru.
Bekleyin info atayım. Beyler iki B.
B'deyim mi? İkisi, ikisi karanlık. İki B karanlık, iki B karanlık.
Araba arkası, araba arkası.
Nerede?
Bomba kuruldu.
Gençler çocuk var. Amına koyayım.
Ben burada burada.
Ya Mustafa kafanı sikeyim senin Mustafa.
Gladio kazandı.
Ne yapayım, çocuk mousepad'le oynuyor,
Kafanı sikeyim Mustafa.
Devre.
masum dönüyor.
Mouse'unu sikeyim. Baksana adam nereden geleceği yere.
Roller değişiyor.
Ben bombayı çözerken ben orada duracaktım. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Ya oğlum neyse B'ye gidiyoruz beyler gel.
Geliyor. Karanlık boş.
Tamirhane. Solda solda.
Sniper. Kur abi.
Kur kur kardeş sen kur sen kur.
Bomba kuruldu.
Karanlık bakıyorum.
Merdivenden gelecek galiba.
Galiba orada.
Aynen.
Zula kazandı.
Helalsin ya.
B K'mı kim çaldı lan?
Ben.
Hangi vatan haini?
Bombayı kur ve
<laughs>
Ha.
patlat.
İngilizceden seksen beş, Türkçeden seksen alan ben.
Ben nasıl vurdu ya? A W P sıfır amına koyayım. Yemez ki bu kadar. Helal lan Bonnie. Dikkat et. Çöpteki kişi. Bonnie'cim çöpteki kişi dikkat et.
Tamamdır abi.
Arkan yok. Arkan yok. Sen önüne bak. Çöpteki kişi var. Tam bir kişi kaldı çöpte. De- destek ver adama. Dikkat et, sağına bak. Ya sağ boş. Hadi alıp çıkalım beyler. Yeter yani, uzadı bu maç. <laughs> Kanka çekiyorsun değil mi?
Ne?
Bomba kuruldu.
O kaydı gözünü seveyim bana da at olur mu? Hele o, o aldığım dört kişi var ya, dört kişi.
Lan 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 karanlık gelmiş, karanlık karanlık. Karanlık.
Sessiz.
Alırsın. Sana helal olsun.
Zula kazandı.
Helal be.
Eyvallah.
Bonnie gel kanki seni ekleyeyim, gel Bonnie.
Maçı kazandın.